Herkese selamlar. Ben Mücahit Sakar. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte mezuniyetten sonraki yol haritası üzerine konuşuyor olacağız. Aslında bu konu başlığının çıkış noktası iki tane diyebiliriz. Yani iki konu üzerinden böyle bir geri bildirim aldık. Birincisi, abi çok fazla başvuruda bulunuyorum ama sonuç alamıyorum gibi bir şikayet, böyle bir sorun var. Bir diğeri de ya hani biz bir şeyler deniyoruz ama nereye varacağımızı tam da kestiremiyoruz. Ne yapmak lazım, nereden gitmek lazım gibi bir aslında soru üzerine bu video şekilleniyor diyebilirim. Burada arkadaşlar bizim her iki soru içinde, her iki aslında geri bildirim içinde vurgulayacağımız temel bir nokta var. O da içerik üretmek. Dolayısıyla bizim buradaki yapacağımız, anlatacağımız her şey bundan bir yıl sonrasını kapsıyor. Yani bu videonun size yarın ya da işte Temmuz iki bin yirmi beş itibariyle bu videoyu yayınlıyoruz. Ağustos iki bin yirmi beşte değil, aslında Temmuz iki bin yirmi altıya kapsayacağını söyleyebilirim. Yani bu videoya biraz daha bir yıllık vadeyle en azından bakmanızı rica ediyorum. Bunun yanı sıra bir diğer video ile ilgili belirteceğim not ise Career Hub Studio Kulüp faaliyetimiz şu anda aktif durumda. Bu kulüp üyeliği sayesinde okuduğunuz bölümle ilgili size özel, bölüme özel daha fazla video, bülten, içerik ve çeşitli linkleri takip edebilirsiniz. Bunları sizlerle paylaşıyoruz bu kulüp üyeliği kapsamında. Ayrıca yine kendi okuduğunuz bölümle ilgili kendinizi geliştirme kapsamında bizlerle birlikte birebir görüşmede arkadaşlar bu kulüp kapsamında alabiliyorsunuz. Açıklama kısmında konuyla ilgili link ve bağlantıyı bulabilirsiniz diyelim. Şimdi videonun konusuna çok kısa hemen geri dönelim bu girişin ardından. Arkadaşlar burada bizim yapacağımız iş ne olursa olsun, ister özel sektörde, ister kamu kuruluşunda ya da başka bir alanda fark etmeksizin mutlaka bir network ve aslında katma değerli bilgi üzerine bir şey inşa etmemiz lazım. Bunu ikiye ayırmak gerekiyor. Yani birincisi bize ait, yani okuduğumuz bölüm ne olursa olsun, endüstri mühendisliği, işte hukuk, tıp, sınıf öğretmenliği vesaire, iki yıllıklar hiç fark etmiyor. Hangi bölüm olursa olsun bize ait niş bir bilgi lazım. Ve bu niş bilginin okuduğumuz bölümdeki diğer insanlardan bizi ayırt etmesi gerekiyor. Yani şöyle söyleyelim. Öğretmenlik mezunu birisi için evet pedagojik bilgi çok değerli ve bu pedagojik bilgiyi kıymetsiz kılmıyor ama o pedagojik bilgi üzerine senin Mücahit olarak, Ayşe olarak, Ali olarak başka bir şey sunman lazım. Ve veya buna ilave alternatif bir yol geliştirmen gerekiyor. Bu birinci kritik nokta. İkinci kritik nokta ise seni bu bilginden dolayı başka bir yere tanıtacak, başka bir yere amiyane tabirle, argo tabirle pazarlayabilecek birilerinin olması lazım. Yani seni tanıtmak için başka birilerinin mücadele etmesi lazım. Bu da işte bizim aslında arkadaşlar ikinci temel noktamızı ortaya koyuyor. Tabii bu niye gerekiyor? Çünkü arkadaşlar şu anda bilmekten daha önemlisi bilgiyi aktarabilmek ve bilgiyi pazarlayabilmek. Yani bunu şöyle söyleyebilirim. Şu anda yapay zeka çağında Belki onlarca yapay zeka aracı var ama biz birkaç tanesini biliyoruz. Çünkü onlar kendilerini çok daha iyi ön plana çıkartabiliyor. Dolayısıyla biz ister bunu beğenelim, ister beğenmeyelim bu e, trendi, bu dinamiği ama bir şekilde mutlaka sahip olduğumuz bilgiyi pazarlamamız gerekiyor. İşte içerik üretmek bize burada arkadaşlar çok yardımcı olacak. Yani okuduğumuz bölüm ne olursa olsun kendi bölümümüzle ilgili, kendi bölümümüz ve ilave olarak kendi değer yarattığımız konuyla ilgili ortak bir bilgi ürettiğimizde bir zaman sonra, yani bu üç ay, altı ay, bir yıl fark etmeksizin bir süre sonra sektörümüzdeki insanlar bizi görmeye başlayacaklar. Ve diyecekler ki evet gerçekten Mücahit bu konuyla ilgili işte güzel bir şeyler yapıyor, bir görüşelim bakalım. Ve o altı ayın sonunda, bir yılın sonunda göreceksiniz ki aslında sizin reel dünyada karşılaşmak için belki can atacağınız, belki ya ben bu kişiyle yarım saat, bir saat nasıl konuşabilirim diye düşünüp durduğunuz insanlar sizinle kendileri görüşmek isteyecekler. Çünkü arkadaşlar şu anki dünyada sektör bağımsız, yani sağlıkta, ekonomide ya da işte başka bir konuda, mobilya sektöründe fark etmeksizin makine ekipmanları sektör, sektöründe, endüstrisinde kendisini iyi ifade eden, bu konunun geleceği üzerine, bu konudaki sektörel problemler üzerine kafa yoran, bir şeyler yazıp çizen insanlara ihtiyaç var. İşte burada devreye şu giriyor. Yani okuduğun bölümün bir önemi yok. İster makine mühendisliği oku, ister kimya mühendisliği oku, ister tarih oku, fark etmiyor. Ama sen mesela bir tarih mezunu olarak eğer yapay zekanın dünüyle bugünü anlamlandırıp yarınını anlattığın zaman o zaman pek çok tarihçi diyor ki ya biz bu kişiyle bir tanışalım bakalım. Bize bir hikaye anlatsın. Ya da pek çok şirket diyor ki ya biz bu kişiyle bir toplantı yapalım. Bizim Ar-Ge birimimizle ortak bir aslında hikaye anlatıcılığı oluştursun. Çünkü bugün şirketlerin de bu konulara çok kafa yorduğunu görüyoruz ve bu konulara bugün neredeyse bütün holdinglerin gerek Türkiye'de gerek dünyada milyon dolarlar akıttığını görüyoruz arkadaşlar. Buna hepsi başka başlıklar söyleyebiliyor. İşte kimisi buna pazarlama bütçesi diyor, pazarlama harcaması diyor. Kimisi kurumsal iletişim harcaması diyor. Kimisi Ar-Ge altında bunu nitelendiriyor. Fark etmeksizin yani bunun ne olduğu önemsiz ama her şirket bugün hikaye anlatıcılığına, bir şeyleri ön plana çıkartma konusunda aslında bir storytelling dediğimiz kavrama ihtiyaç duyuyor ve buna yatırım yapıyor. Ve sizler de burada bir tarih mezunu olarak, bir edebiyat mezunu olarak ya da bambaşka bir konunun mezunu olarak, belki bir sağlık mezunu olarak mesela kendi ajansınızı ortaya koyabilirsiniz. Yani bugün sağlık yönetimi dendiğinde mesela aklımıza bambaşka şeyler geliyor. İşte hastanede çalışan, işte işin biraz da işletme tarafında vesaire gibi bir tanım var. Ama niye bir sağlık yönetimi mezunu mesela fizyoterapistler için çözüm sunan bir dijital ajans inşa etmesin? Ya da bunun gibi başka şeyler niye yapmasın? Şimdi bunların her biri işte bir yıllık sürenin ardından gelişiyor arkadaşlar. Yani bunu ben ortalama bir sağlık yönetimi mezununa mesela öneremem. Ya da makine endüstrisindeki firmaların Yurt dışındaki komisyon bazlı satışçısı olmayı her makine mühendisine öneremem. Çünkü doğru bir yaklaşım olmaz. Ama eğer sen gerçekten yurt dışına böyle müşteri araştırmasına hakimsen, LinkedIn'den müşterileri stoklayayım, LinkedIn'de işte farklı firmalardaki satın almacıları araştırayım, bunlarla irtibata geçeyim, yazayım, çizeyim, meraklı bir insansan o zaman ne oluyor? Sen aslında bir yıllık bir içerik üretme serüveniyle birlikte ve biraz da bir mentor desteğiyle birlikte aslında güzel yerlere geliyorsun ve diğer makine mühendislerinden başka bir kulvarda yer alıyorsun. Ya bizim hep vurguladığımız şöyle bir şey var. Yani diyoruz ki okuduğun bölümün klasik yollarına gitme. Çünkü orası zaten tıkalı. Oradaki trafik çok yoğun. Sen kendine başka bir yöntem geliştir. Bu okuduğun bölümle yapmak istediğin şeyleri bir araya getiren aslında paralel bir yol da olabilir. Ama öte yandan bambaşka bir yolculukta da kendini bulabilirsin. Bunu işte keşfetmenin yolu içerik üretmekten geçiyor. Çünkü içerik ürettikçe, orada bir şeyler yazdıkça, çizdikçe, insanlardan geri bildirim aldıkça şunu görüyorsun. Ya ben bunu daha iyi yapabilirim. Buradan daha güzel ilerleyebilirim. Ki ben bunu hani kendi adıma söyleyebilirim. Career Hub Studio'da çok rahat, rahat bir şekilde gözlemliyorum aslında. Gerek YouTube'da, gerek Instagram'da, gerek diğer mecralarda. Dolayısıyla bu aslında arkadaşlar bir yıllık süreye, yani bugün başladığın içerik üretmeye Twitter'da, Instagram'da, LinkedIn'de Temmuz iki bin yirmi altıya kadar olan süreci aslında bir staj gibi görmen lazım. Ha bu süreçte şunu diyeceksin. Sonuçta tamam bu bir gelecek projesi. Bir bize aslında proje çizdin ama bu bir yıldan sonrasını kapsıyor. Ben bu bir yıl ne yapacağım? İşte orada, orada arkadaşlar mecburen klasik yollardan geleneksel işleri yapmamız gerekiyor. Evet bir yıl, iki yıl düşük bir maaşla belki özel sektörde düşük bir yerlerde çalışacağız ama günün sonunda, yani o bir iki yılın sonunda aslında önemli olan nokta oraya kendimizi nasıl konumlandırdığımız. Çünkü şu anki iş dünyası maalesef sürdürülebilir değil. Ve bunun yansımalarını aslında görüyoruz. Ya bugün McKinsey diyor ki ben dünyada yüzde beşini işten çıkartıyorum. Ya da işte yine diğer büyük vergi danışmanlık şirketleri, denetim şirketleri ya da Amazon mesela geçenlerde gördüğüm kadarıyla C E O'su açıklama yapmış kendi çalışanlarına bir mail göndermiş. Sonra bayağı açığa çıktı işte pek çok blog sitesinde. Demiş ki ben artık önümüzdeki yıllarda bu konuda tasarruf almayı planlıyorum ve işte giderek azalacağız vesaire. Bunlar normalleşiyor ve bunun artık arkadaşlar yansımasını göreceğiz. Dünyada da görüyoruz, ülkemizde de göreceğiz. Dolayısıyla bizim yapmamız gereken şey bir iki yıl bir ara geçiş olsun. Tamam bu bir iki yıl işte amiyane tabirle ezilip büzüleyim belki özel sektörde ama sonrasını kurtarayım. Ve sonrasını nasıl kurtaracağımı da arkadaşlar aslında kurtaracağımızı da hep beraber bunu söyleyebilirim. Bu içerik üretme süresinde yaptıklarımız ve karşılaştığımız insanlar belirliyor. Bunu şimdiden öngörmek mümkün değil. Yani hangi insanlarla karşılaşacaksın, karşılaştığın insanlar sana neler sağlayacak, neler vaat edecek, artı ve eksileri neler olacak, bunları yolda görmemiz gerekiyor. Ama bu yolculuk esnasında size şunu söyleyebilirim ki çok rahat bir şekilde mutlaka sizi şu anki olduğunuzdan, üniversiteyi bitirip geldiğiniz noktadan çok daha ilerisine taşıyacak.
Çünkü özel sektörde sadece bir özgeçmişten ibaretsin. Yani oradaki İ K direktörü bakıyor, işte şu okul mezunu, şu deneyim vesaire bitti. Ama senin sahip olduğun bilgi, birikim, know-how, işte yaptığın araştırmalar vesaire hiçbirinin bir anlamı yok. Ama bizim bunlardan kurtulup kendimizi bunlardan çıkartıp başka bir yerde ismimizle var olmamız lazım. Ve bunu da yapmanın yolu arkadaşlar dijitalden geçiyor. Yani bu illa bir sosyal medya danışman olmak zorunda değiliz ki bundan zaten muhtemelen olmayacağız. Başka bir yerde konumlanacağız. Okuduğumuz bölüm ne olursa olsun ama orada mutlaka bu içerik üretmek ve bu içerik üretmenin bize kattıklarını incelememiz gerekiyor arkadaşlar. Benim anlatacaklarım bu şekilde. Umarım sizlerde zihin açan ve farklı bir şeyleri düşündüren bir video olmuştur. Kendi bölümünüzle ilgili mutlaka bana geri bildirim bulundum bu konuda. Abi bence burası doğru, burası yanlış. Burada bunu nasıl yaparız? Ben şu bölümde okuyorum. Şunlarla ilgileniyorum. Nasıl ilerleyebiliriz? Bunlarla ilgili mutlaka yazın. Aynı zamanda dediğim gibi videonun başında kulüp üyeliği de biraz bununla ilgili aslında. Kulüp üyeliği arkadaşlarımızla birlikte de hep beraber bu konulara kafa yoruyoruz ve onların gelişimlerini birebir olarak takip ediyoruz. Önümüzdeki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.